Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'de Sanhok oynuyoruz bugün arkadaşlar. Erangel yaptık, Livik yaptık. Şimdi yeni güncelleme Sanhok oynuyoruz. İnşallah bir daha Livik çekmiyorumdur. Geçen sezonlardaki gibi. Hangi sezon yapmıştım ben ya? Şey sezonu ya, Kardan Adam sezonu mu yapmıştım? Bir gerçi Kardan Adam sezonunda çok oynamadım da. Ben bir sezon Sanhok, ben bir sezon ve Sanhok mu, Miramar mı, Vikendi mi? Vikendi'ydi galiba. Onun yerine gidip Livik oynamıştım ben yanlışlıkla. Sonra Vikendi'ydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sanhok da olabilir. Bir kere de Sanhok'ta birinci olmuştuk arkadaşlar bu modda. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz ama bayağı eskilerde kaldı. Yeni güncelleme diyorlar da yeni güncellemedeki yerler yok. Neyse. Arka planda insan bir ahtapot koyar Erangel'daki gibi. Şimdi girmediğim gibi bu haritalara da girmiyorum. Yani arkadaşlarım arasında buraya girmek isteyen de olmuyor zaten. Oo, teğmen var uçakta. Uçağın kaplamasını deseni kaç yıl gördüm acaba? Bu sanki bir yerden alınıyordu, hatırlıyorum. Bir yerden alınıyordu bu sanki. Bu arada rastgele atladım arkadaşlar çünkü yeni etkinlik falan bir şey yok. Şu alanın başındaki evlerde genelde iyi loot çıkar. Çünkü hiç kimse baş taraftaki evlere atlamıyor. Şu evlerden iyi lootlar çıkabiliyor. Erangel'de öyleydi. Yani Sanhok'ta nedir onu bilmiyorum. Evlerin tasarımı da güzel. Hatta ben geçen birinci olduğumda sona kaldığımda evin altında iskele olduğu için iskelenin altına girmiştim. Gelen adamları vurmuştum. Öyle birinci olmuştum. Geçen videoda da Livik'te birinci olduk arkadaşlar. İzlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte haber izliyoruz. <laughs> Adamlar haber izliyorlar ya. Aa, radyo. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte radyo dinliyoruz. Tamam mı bu? Mesela şimdi ben niye bunu alamıyorum? Şuna basın yani. Hemen şu evden çıkabilirsiniz. İyi loot dedim, çıkan silaha bak. O QBZ mi lan? O mu Q mu? QBZ mi? OBZ mi? Obez. Evet arkadaşlar. Ah, ya. Bunun ismi ne? MK10 MK47 Mutant. Bu silahın ismini bilen hiç kimse yoktur, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu silahın ismini bilenler yorumlara gelsin. Ya pompalı bu silahların hepsinden daha iyi vallahi. Ya güzel çıkar dedim. Sanhok yalanmış. Erangel'da gitseydim şu an AK bulmuştum.
Obez silahımızla birlikte gidiyoruz. Çok yemiş silahım. Hemen şuradan. Heh, sonra bırak. Q mu O mu? Yani O Q'ya benziyor ya. Sadece yanında bir tane çizik var yani. Onlar görünmeyecek bir şekilde koymuşlar. Q B Z de olabilir, O B Z de olabilir. Okunuş farklı da olabilir, aynı da olabilir. Ben o silahı çok kullanmadığım için. Kim getirdi la bu oyun? Minecraft'taki Phantom'lar kim getirdi oyuna? AUG'un eski drop silahı olduğunu bilenler hep AUG görüyor yerde. AUG'u normalde UMP kullanırım AUG yerine. Ama AUG drop'tan atıldı, artık drop silahı değil. Kaderi DBS line oldu. AUG'da ben drop silahı olarak kabul ediyorum artık hala. Çünkü DBS de droplardan çıkıyordu belli zamanda. Bıraktılar onu. AUG da droplardan çıkıyordu. Onu da bıraktılar. FAMAS var şimdi arkadaşlar. FAMAS'ı büyük ihtimal FAMAS eğer bir tane daha drop'tan çıkan eşyayı indireceklerse FAMAS'ı indirirler arkadaşlar. Çünkü FAMAS'ta yani FAMAS ben drop'ta görsem almam. Seviye 3 yere gidiyorsam alır giderim ben. FAMAS yani gereksiz bir şey. FAMAS kullanan çok kişi de yoktu. Motorun deseni nasıl bu kadar güzel ya? Motorun deseni güzelmiş. Hemen şu evden 2x mi çıktı gerçekten? Malzemenin yerine saklansın. Çoğunuz 2x sevmiyor biliyorum. E varmış. Ruins'te varmış. Ruins'teki yere gidebiliriz. Sonradan çıkıyor herhalde. Yani neyse, ben çoğunuz 2x sevmiyor biliyorum da. 2x'te ben güzel oynuyorum arkadaşlar. 2x'te zaten oyun atamıyorum. Yani ben yüksek dürbünleri seviyorum. Çünkü yakın çatışmaya çok girmediğim için uzaktaki adamlar bulmak için. Gerçi ben dürbün fazla kullanmıyorum ki. En son birinci olduğumuzda ben şeyin altına yatmıştım. Oradan gelen adamlar bana bomba mı atıyorlardı? Ben bile unutmuşum. Yani öyle adamları avlamıştım orada. Evet şöyle bak arkadaşlar. Hemen burada durmuşken göstereyim bakın. Daha yüksek bir ev vardı. Ev bundan daha yüksek ve bunun altına girebiliyorsunuz. Evin ayakları daha yukarıda olursa, hatta şöyle göstereyim. Şunun altına giriliyordur mesela. Girilmiyormuş. Neyse. Arkadaşlar bunun ayakları benim girdiğim evin... Tövbe tövbe tövbe. Benim girdiğim evin ayakları daha yüksekti arkadaşlar. Altına girebilmiştim. Az önce motorun yaptığı değişik danstan sonra yolumuza devam edebiliriz. Evet böyle. Böyle arkadaşlar ama şuraya da girebilmiştim. Burada hapis kaldım. Sürünerek girdik, sürünerek çıkalım.
Şöyle merdivene çıkmadım. Motoru da çok iyi kullanıyorum ya. Değil, 30 tane takla atıyorum değil mi? Evet, ters yöne gittiğimi anlayınca ben motor ters döndü. Evet arkadaşlar, ben ehliyetimi kasaptan unutmuşum. Çevirme olursa kasabın adresini vereceğim, oradan ehliyetimi alsın. Kasaptan ehliyet almanın kötü sonuçları. Evet, motoruma girip hayır hayır hayır. Oh, kurtardık paçayı. Paçayı. Paç ayı. Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Buradaki köprü niye anormal derecede beyaz bir köprü? Sanki haritanın üstüne beyaz boya dökmüşler. Aa, Erencil'de köprü değil ya. Yürüyerek de motorla da üstüne çıkarım ben bu köprünün. Sanhok güzel haritaymış. Köprü kutusuna uygun bir tarzı var. Kesin köprü kutusu birader. Köprünün üstünde ne çok adam öldürmüşler yani ölmüşler. Ay, onu göndermedim. Ya burası ne abi? Evet, arabayı götürdükten sonra antik kalıntıların olduğu yere girelim. Sanki Netherite ne? Netherite bulmuş gibi antik kalıntılar. Burayı hükmetmemişler. Geçen videoda gösterdiğim taktik adam bulmuşlar. İnşallah benim de kaderim bu adamla aynı olmaz. Vurulmamak için dans etmen gerekiyor. Aa, 4x 2x'in yerini alırım. Ne olacak dursun. Bunlar aktive etmiyorlar ya. İşte bunlar aktive etmeyince ben hep bunları aktive edip ilk giren ben oluyorum. Şöyle bir görev var arkadaşlar. Su perdesi denilen şey bu yani, görevlere bakarsanız bu bir su perdesi. Şöyle içine blup blup diye girebiliyorsunuz. Şöyle dala basıyorsunuz. Sonra hızlı yüzme gelir. Hızlı yüzmeye bastığınızda sadece yolu bulur. Sonra buradan çık diyorsunuz. Böyle çıkarak geliyor. Şimdi 6 tane açmanız lazım. 3'ü açık, 3'ü değil. Şimdi bunu etkinleştirdim. Bir tane yandı, ikisi kaldı. O ikisini de bulmanız lazım. Bunu da buldum. Bir tane kaldı şimdi. Bakın yanıyor ama o da zor bir yerde midir acaba? Aa, AK alırım. Kalaş AK gibi Kalaşnikov. Böyle bir kişi var klanımda.
PUBG değil, Clash of Clans diyorum. Aha. Bunlar ne ara buraya koyuyor? Bunlar ne zamandan beri oralara koyuyorlar? Sonuncuyu bulamadım galiba. Şurada gördüm. Göz ucuyla gördüm. Ahtapotun şeyine saklamıştım. Aha. İşte bu arada açıl tam açıl. Surprise. Surprise. Hemen haritaya bakarsanız güzel bir görüntüsü var. Vatos çıktı. Famas. Dedi. Sabahtan beri Famas kötülüyorum. Famas çıkıyor. Şunlar da otomatikman açılıyor. İstiridye tarzında. M762'de ölüm efektli desenim vardı da ana hesapta kaldı. Ben yan hesapla oynuyorum. Ana hesap çünkü asil ötesi 11 yıldız. Girdiğim anda delik deşik ederler. Burada da köprü varmış. Hiç görmedim. Köprüye hemen bir nefes baskın atarsa. Köprü altında adam vurdular. Hemen köprünün altına geçelim. Şimdi bu yanlardan sağlam değil. Şimdi şöyle yanda böyle olsa, bu yanda da şöyle olsa, şurası boşluk olsa mükemmel bir pusma yeriydi. Siz de görün. Hemen yeni nesil kancamızla gördüğüm bir araba alma. Wow. Güzel tekniklerimizle gidelim. Silah sesi kaç. Kaçmıyordu da.
Düşer aklıma bomboş
Şöyle böyle müzik çalmış olmalı. Yine bir yere çarptı. Nereye sürtüyorlar? Ay rota bir kere düştüm, bir daha düştüm. Tövbe tövbe tövbe. Çok korktum. Denizin orada bir kafa var. Öyle ne güzel böyle arabayla köprüden geçiyorum. Korktum, denizin orada bir kafa var. Bir an öyle oldu. Arkadaşlar, attığım story'yi izlemiş olmalısınız. Arabayla nasıl uçulur? Mükemmel story. Arabaya uçmayı öğretiyor. Efsane.
Arkadaşlar bana araba şimdi biz size bir maç girsek. Bana araba salar mısınız? Salmaz mısınız? Bana araba salar mısınız? Salmaz mısınız arkadaşlar? Bu el bombası. Salar mısınız? Salmaz mısınız arkadaşlar? Siz bir maç girsek. Bana araba salar mısınız? Maç girsek bana araba salar mısınız? Bu soru. Nasıl bir şey oldu ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Evet, bayağı soktuk. Buna girmem gerekirken giremiyorum. Evet, oyunu ilk bug'ına sokanlar biz. Ben olabilirim. Oyunu ilk bug'a sokanlar listesine girmek istiyorum. Araba kullanmayı sürmeyen arkadaşınıza gönderin bu videoyu. Arabayı nasıl öyle döndürmeyi başardıysam. Araba düzelmiyor. El bombam da yok. Aa, vatozum varmış. Vatoz. Ben niye başından beri vatozla gitmiyorum ki yürüyerek gidiyorum. Ya bu vatozu hep uçan halı gibi unutuyorum ya. Vatozun tasarımı da sade. Uçan halının tasarımı sade değildi. O direkt aklımda kalıyordu. Sesim kaç kişi var? Aa, sisim de yok. Geçen videoyu sisle kazanmıştık değil mi? Geldi. Geçen videoyu sisle kazanmıştık. Aç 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 aç. MG falan var. Bakın arkadaşlar, geçen videoda dediğim olay MG. Geçen videoda ben buradaki bir adamı vurmuştum. İnşallah kaderim o adamla aynı olmaz. Bakıyoruz, içinde daha güzel bir şey var mı? Yok. Kaç şimdi. Dın dı dı dın. Normalde AK oynarım arkadaşlar ama bu bölümde sizin için MG oynayacağım. Çünkü videolarda birinci olmak istedim. Videoda birinci oldum ki size de güzel bir video sunayım. Bottu bu değil mi? Bu bottu. Evet, oyunun başında bulduğum silahı getirmiş bana geri. Allah Adamlar AMR 3 kişi mi? Sarı mumya mı? Dikenli kask mı? Evet arkadaşlar. Sarı mumyalandık bu bölümde de. Birinci olmaya çalışırken bizi mumyaladılar. Bizi mumyaya sardılar birinci olmaya çalışırken arkadaşlar. Hem de sarı. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ben bir hatırlatmamı yapayım gene. Kanalıma abone ol, kanalıma abone, evet arkadaşlar, kanalıma abone olun, üstüne kanala like atın. Bakın, videoya abone olun, kanala like atın.
Yani çok doğru bir kelime. Neyse arkadaşlar, şaka şaka yapmıyorum burada. Şaka yapmıyorum, evet. Kanala abone olup bak her zaman kanala like atın diyesim geliyor. Dememeye çalışacağım. O parlayan şey neyse. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesini istemiş olursunuz. Bildirimler açarsanız yepyeni videolardan hemen haberdar olmuş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.